Hayal edin, dışarıdasınız. Gökyüzü masmavi, güneşin sıcaklığı teninizi okşuyor. Kuş sesleri, çocukların kahkahaları ve hafif bir esintiyle dolu sıradan bir gün. Her şey olması gerektiği gibi, huzurlu ve güvenli. Takvimler 19 Ağustos 2025'i gösteriyor. İnsanlar işlerine, okullarına gidiyor. Şehirler canlı, hayat akıyor. Her şey normal, kimse yaklaşan felaketten habersiz. Sonra bir anda güneş kayboluyor. Patlamıyor, sönmüyor. Sadece yok oluyor. Sanki bir el, gökyüzündeki en parlak ışığı silip atmış gibi. Fakat burada, dünyada 8 dakika 20 saniye boyunca hiçbir şey değişmiyor. İnsanlar hala gülümsüyor, trafik akıyor, hayat devam ediyor. O son ışık tanesi neredeyse 300 bin kilometre hızla ilerliyor. Ama güneş artık yok. O ışık, geçmişin bir hatırası gibi bize ulaşmak üzere. Bu gecikme, güneş sisteminin büyüklüğünün bir kanıtı. Işığın bile bu mesafeyi aşması zaman alıyor. Evrenin ne kadar devasa olduğunu hatırlatıyor. O kısa süre boyunca yaşadığımız gerçeklik bir yanılsama olurdu. Hissettiğimiz sıcaklık bir anı, gördüğümüz ışık ise bir hayalet. Her şey aslında çoktan sona ermiş bir dünyanın yansıması. Sonra o an gelir. Gökyüzü bir anda karanlığa gömülür. Gündüz bir anda geceye dönüşür. İnsanlar şaşkınlık ve korku içinde göğe bakar. Ay, Venüs, Mars. Hepsi görünmez olur. Gökyüzü, alışık olduğumuz tüm parlak cisimlerden arınır. Gökyüzünde sadece uzak yıldızlar kalır. Artık evrenin derinliklerine bakıyoruz. Tanıdık hiçbir şey yok. Bu ani ve tam karanlık dünya çapında paniğe yol açar. İnsanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken korku ve belirsizlik hızla yayılır. Gündüz ve gece döngüsü tek bir anda paramparça olur. Zamanın akışı bile anlamını yitirir. Saatler durur. Sıcaklık yavaşça yok olmaya başlar. Enerjimiz uzaya akıp gider. Dünya hızla soğuyan bir taş parçasına dönüşür. Artık bir yıldıza bağlı değiliz. Evrenin karanlık okyanusunda başıboş bir gezegeniz. Yalnızlık, gezegenimizin yeni gerçeği olur. Bu, gün kavramının da sonu. Sonsuz bir geceye adım atarız. Sabah asla gelmeyecek. Dünyadaki hiçbir yaşamın hayatta kalmak üzere tasarlanmadığı soğuk, karanlık ve belirsiz bir geleceğe doğru yolculuk başlar. Her şey değişir. Yaşam, umut ve düzen bir anda yok olur. Güneşin kaybolması sadece bir günün değil, tüm düzenin sonudur. Artık evrende yalnızız. Bildiğimiz her şey bir anda anlamını yitirir ve bu hayal bile edilemeyecek bir başlangıçtır. Karanlıkta, bilinmezliğe doğru atılan ilk adımdır bu.
Güneş sadece bir ışık kaynağı değil, enerjimizin ve yaşamın temelidir. Her sabah doğan güneş, gezegenimize hayat verir ve tüm canlıların varlığını mümkün kılar. Onun varlığı, dünyadaki düzenin ve dengenin anahtarıdır. Onun sıcaklığı, iklimimizi ve su döngüsünü belirler. Güneş ışığı, fotosentezin motorudur. Yeryüzündeki tüm canlılar, doğrudan ya da dolaylı olarak bu enerjiye bağımlıdır. Bitkiler, algler ve bakteriler bu enerjiyle yaşamı başlatır. Yediğimiz her yemek, aldığımız her nefes, güneşe dayanır. Atmosferdeki oksijen, fotosentezin armağanıdır. Güneş olmadan yaşam zinciri hızla kopar. Güneşin kütle çekimi, dünyayı yörüngede tutar. Bu görünmez güç, gezegenimizin istikrarını sağlar ve mevsimlerin oluşmasına imkan tanır. Bu sayede yaşanabilir bir mesafedeyiz. Ne çok sıcak, ne de çok soğuk, tam yaşam için ideal bir konumdayız. Güneş kaybolduğunda sadece ışık ve sıcaklık değil, yaşamın devamı için gerekli tüm koşullar da ortadan kalkar. Bizi yörüngede tutan kütle çekimi de yok olur. Gezegenimiz, alışık olduğumuz düzeni kaybeder. Son ışık fotonları ve kütle çekim dalgaları 8 dakika 20 saniyede ulaşır. Ardından uzay zaman dümdüzleşir. Dünya yörüngesinden kurtulur ve serbest kalır. Gezegenimiz, bilinmezliğe doğru doğrusal bir yolculuğa başlar. Artık evrenin sonsuz karanlığında yalnızdır. Artık dairesel bir yolculuk yok, evrenin derinliklerinde başıboş bir şekilde ilerleriz. Sadece sonsuz bir bilinmezlik ve sessizlik var. Güneşin yokluğunda dünya sonsuzluğa doğru kaybolur. Güneşin enerjisi bir anda kesildiğinde insanlık tarihinin en büyük felaketi başlar. Büyük Don. Şehirler, kasabalar ve köyler bir gecede buz tutar. Hayat bir anda durur. Dünya hızla ısı kaybeder. İlk hafta sıcaklık 0 dereceye iner. Camlarda buz çiçekleri oluşur. Nefesler havada donar. Gündelik yaşam imkansız hale gelir. Tropik bölgeler bile dondurucu kışa sürüklenir. Ekosistemler çöker. Sıcak iklimlerin canlıları hayatta kalamaz. Ormanlar sessizliğe gömülür. Bir ay sonra ortalama sıcaklık -20 dereceye düşer. Göller, nehirler donar. Su kaynakları buzla kaplanır. Yaşam daha da zorlaşır. İnsanlar kısa süreliğine sığınaklarda hayatta kalabilir. Dış dünya ise yaşanmaz olur. Elektrik ve iletişim kesilir. Toplumsal düzen çöker. Hava durumu, yağmur, rüzgar, bulutlar yok olur. Gökyüzü karanlık ve sessizdir. Güneşin yokluğunda dünya sonsuz bir geceye gömülür. Bir yıl sonra ortalama sıcaklık -100 dereceye iner. Okyanuslar yüzlerce metre buzla kaplanır. Denizler ve kıyılar tanınmaz hale gelir. Sadece derin okyanuslarda, hidrotermal bacalar çevresinde bazı canlılar hayatta kalabilir.
Bu bölgeler, yaşamın son sığınağı olur. Yüzeydeki yaşam ve atmosfer yok olur, gazlar donar, hava incelir. Dünya, sessiz ve ölü bir gezegene dönüşür. Sonunda, dünya yıldızlar arasında sessizce süzülen, buzla kaplı bir mezara dönüşür. Hayatın izleri, sonsuz karanlıkta kaybolur. Güneşin çekim gücü kaybolduğunda, dünyanın yörüngesi de sona erer. Gezegenimiz, saniyede 30 kilometre hızla uzayda doğrusal bir yolculuğa başlar. Güneş sistemindeki tüm gezegenler farklı yönlere savrulur. Düzen anında parçalanır. Dünya, yıldızlar arası bir gezgine dönüşür. Uzayda milyonlarca yıl boyunca başka yıldızlarla veya gezegenlerle karşılaşabiliriz. Bir yıldızın çekimine kapılmak ya da çarpışmak ihtimali çok düşük ama imkansız değil. Büyük olasılıkla dünya sonsuza dek boşlukta yol alır. En yakın yıldıza ulaşmamız on binlerce yıl sürerdi. O zamana kadar dünya donmuş ve cansız olurdu. Bir zamanlar hayat dolu olan gezegenimiz, galaktik gecede bir hayalet olur. Gündüzden mutlak karanlığa geçiş, psikolojik olarak en sarsıcı etki olurdu. Yıldızlar hiç olmadığı kadar parlak görünür ama bu güzellik soğuk bir tesellidir. Zaman kavramı değişir. Gün, yıl, hafta anlamını yitirir. Sonsuz gece başlar. 24 saatlik dönüşümüz artık karanlıkta gerçekleşir. Işık ve karanlık döngüsünün kaybı, insan psikolojisi üzerinde yıkıcı etki yaratır. Yapay ışıklar tek gerçekliğimiz olur. Güneş ışığı bir anıya dönüşür. GPS ve navigasyon sistemleri çalışmaz, yön bulmak için yıldızlara döneriz. Ama artık bir varış noktası yoktur. Sadece sonsuz bir ileri hareket. Karanlık, yeni durumumuzu simgeler, kör, kayıp ve yönsüz. Uzun gece, bilgi ve umudun da sonu olur. Güneşin ışığı kaybolduğunda fotosentez anında durur. Bitkiler, algler ve bakteriler besin üretemez. Ormanlar ve çayırlar hızla solar. Otoburlar açlıktan yok olur. Ardından etoburlar da kaybolur. Ekosistemler hızla çöker. Doğanın sesleri sessizliğe gömülür. Okyanuslarda fitoplanktonlar ölür, besin zinciri çöker. Okyanuslar devasa mezarlıklara dönüşür. Atmosferdeki oksijen yenilenmez, gezegenin akciğerleri durur. Binlerce yıl yetecek oksijen olsa da yavaşça tükenir. Hayatta kalanlar için oksijen üretmek yaşamsal bir mücadeleye dönüşür. Yaşamın sessizliği, güneşle olan bağımızın kaybının son ve geri dönüşsüz sonucudur. Güneşin kaybolması, gezegenimizi donmuş bir hayalete çevirir. Karanlık, soğuk ve sessizlik ebedi olur. Yaşanabilir tüm sistemler yok olur. Kayıp bir cennetin anısı kalır. Bu düşünce deneyi, yıldızımıza olan mutlak bağımlılığımızı gösterir.
Dünya, binlerce yıl boyunca boşlukta süzülür, donmuş okyanusları ve kıtaları korur. Belki bir gün başka bir yıldız sistemine girer, başka uygarlıklar tarafından keşfedilir. Güneş yok olmayacak, 5 milyar yıl daha parlamaya devam edecek. Onun varlığını hayal ederek değerini daha iyi anlıyoruz. Her gün doğumu, bu derin bağlantının bir hatırlatıcısıdır. Sonu düşünmek, yıldızımızın hayat veren kucağında yaşamanın ne kadar büyük bir armağan olduğunu gösterir.